Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Reyting rekorları kıran Mahkum dizisinde ilerleyen bölümlerde neler olacağı merak ediliyor. Dizinin orijinali Güney Kore yapımı Innocent Defendant ile benzerlik gösteren Mahkum'un finali nasıl bitecek? Defendant adlı Güney Kore dizisinden uyarlanan Mahkum dizisinde kızını ve karısını öldürdüğü iddia edilen bir savcı kendisinin masum olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Defendant'e göre dizinin Türk versiyonunun finalinde İsmail Hacıoğlu'nun hayat verdiği Barış Yesari karakteri savcıya rüşvet vererek ve deli taklidi yapmaya çalışarak cezadan kurtulmaya çalışacak ancak başarılı olamayacak. Eğer Mahkum dizisi orijinaliyle benzer senaryoda ilerlerse Savcı Fırat kendini aklayarak hapis cezasından kurtulacak ve savcılık görevine geri dönecek. Ardından Barış Yesari'nin suçlu olduğunu ispatlayacak ve onu cezaevine gönderecek. Barış deli taklidi yaparak ve rüşvetler vererek kendini kurtarmaya çalışacak ancak başarılı olamayacak. Savcı Fırat kızı ile birlikte yepyeni bir hayata başlayacak. Orijinal dizinin finalinde Büge Yesari karakteri Barış'ı cezaevine gönderecek isim olacak. Mahkeme salonunda Fırat Büge'ye yeni sorular soracak. Büge ise gözleri yaşlı bir şekilde olanları anlatacak. Yani Barış'ın sonu en çok sevdiği Büge'den gelecek. Barış Yesari karakteri sonun bu kızın elinden olacak gibi sözler söylemişti. Aslında bu sözlerin bir tutarlılığı var. Büge Yesari'nin itirafları ile Barış mahkum olması kuvvetle muhtemel. Hatta o sahnede Barış, Büge'nin oğlunun babası olduğunu dahi öğrenebilir. Siz de Mahkum dizisinin final olmamasını istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.